Ve Mersin'den güzel bir haber daha ekranlarınıza gelecek. Kurak tarlalardan gelen lezzet dediğimde eminim ki hemen anlayacaksınız. Dikenli incirden bahsediyorum. Dikenli incir bu kez dondurmaya dönüştü. Nasıl mı? İzliyoruz haberimizi.
Toprağın üstündeki tüm e, yaprağından meyvesine kadar, meyvesinden çekirdeğine kadar her şeyi değerlendirilebilen e, bir tür sanayi ürünü. Dikenli incir e, iki bin on sekizde Sicilya'ya gittiğimizde Avrupa Birliği'nin dahi susuzluğa karşı, özellikle e, iklim krizine karşı bunu e, desteklediğini gördük. Burada da zaten e, ilaç, gübre ve su istemeyerek bir meyve üreten ender ürünlerden havanın e, rutubetiyle size e, ürün veriyor, meyve veriyor. Özellikle iklim krizine su istememesi, ilaç ve gübre istememesi çıkış noktamız oldu. Öncelikle bu ürünü değerlendirmesine dondurmasından başladık. Ee, organik e, keçi sütü ve e, hurma e, şekerinden güzel bir dondurmamız, e, dondurmamızı elde ettik öncelikle. Bunun e, şu an şeylerini marmelat, e, reçel ve meyve suyu olarak değerlendirme yöntemlerinde yavaş yavaş deneyerek e, güzel bir noktaya geleceğimize inanıyorum. Dondurması mükemmel. E, herkesin tatmasını isterim. Özellikle Tarsus'ta e, bunu e, yaygınlaştıracağız. Hedef öncelikle bu ürünü Tarsus ekonomisi ve ulusal ekonomiye e, faydalı hale getirmek. Belki ileride daha büyük kazanç sağlanacak kırsal bölgelerinde özellikle şu an e, geçtiğimiz susuzluğa, e, kuraklığa e, çare olabilecek bir ürün olarak e, benimseteceğiz inşallah.
Dikenli incir buraya özgü bir meyve. Ya Akdeniz bölgesinde var ama bizim buralarda doğal her tarafta yetişen bir meyve. Bunu dönüştürüp keçi sütüyle harmanlayıp doğal bir tat bize sunmaları muhteşem bir avantaj. Tavsiye ederim, yüzde yüz doğal olduğunu ağzınıza aldığınız anda hissedebiliyorsunuz. Özünü bizzat ağzınızda hissedebiliyorsunuz. Keçi sütü ve özellikle meyvenin kendi tadını alabiliyorsunuz.